Hadi başla bakalım.
Gördüğünüz tam suyun içinde iki tane ayak var. Eski köprünün ayakları 116 yılında Artuklu Fahrettin Karasan tarafından yapılmıştır.
Gotamluwi.
Eskiden o ayaktan buraya kadar 1 metre bir eşya tahta vardı.
Hazır Salyo kani. Hara salyo.
O eşya tahta eski köprüydü. Alt katında hayvanlar ve kervanlar geçiyordu. Üst katında insanlar açığını kapanıyordu. Molla esasında köprü yapmışlar.
Şu sabahım Gotamluwi.
O bütün tepe ise kale,
Şu iki ağacın ortasında bir kümbet var. Zeynel Bey Türbesi. 1473 yılında Akkoyunların hükümdarı Uzun Hasanoğlu Zeynel Bey Türbesi. Çok eski zamanlarda Fatih Sultan Mehmet ve Erzincan yıkılarındaki Otuk Bey savaşırken mezarı ikinci katta gömüldüler. Gotamluwi.
o bütün tepe ise kale, kale milattan sonra 363 yılında Sassan tarafından yapılmıştır.
Ben de anlatacağım o zaman.
Kale üzerinde küçük saray, büyük saray ve o cami Sassan Baba ve yaklaşık 5000 tane mağara bulunmaktadır.
Karale mecbur turista naim tifelo.
Bu mağaraların tek özelliği ise yan serin ve sıcak olmasıdır.
Na. Şu iki minarın arasında bir hikaye var.
Arasında bir hikaye geçiyor usta ile çırak.
Bir gün orospu çocuğu.
Bir gün usta varmış, ustanın da bir çırağı varmış.
Kure kahpe.
Her gün kavga ediyorlar. Diyor ki büyüklerimize danışalım.
Öyle.
Büyüklerimiz hangi kararı verirse onun sözü geçerlidir.
Aynı.
Diyor ki tamam, minare ağaçına gidiyorlar. Çırak iki çift merdiven yapıyor, usta ise bir çift merdiven. İnen çıkış birbirini görmüyorlar. Usta kıskanıp çıkar pancağın çırağın peşine koşuyor. Çırağı diyor ki nasıl atladın?
Bilmiyor anlatmayı.
Çırak da bir bahane uydurup diyor ki elma atladım ölmedim. Sen atlasan ölmezsin. O da atlıyor ve ölüyor. Bu hikayenin özeti ise boynuz kulağa geçiyor. Vitren Rızık Camisi Allah'ın 99 ismi bulunur.
Azim Bey.
Yerde kalan da Sultan Süleyman Camisi'dir.
Burası baraj altında kalacak. 2015'te 2016'da evlerimizi Raman eteğinde yapıyorlar. Bakın abla orada.
Hı.
Şu vitrin minarenin hoparlör kısmına kadar su yükselecek.
Var bir duvarlar.
Beşe? Dişi beşe basa.
Arkamızda bir ziyaret var. İmam Türbesi,
Etap saldırmış ki.
Tamam.
İmamın bizi kuzeniyorlar.
Çok teşekkür ederim.
O mağaralardan
Abla bu anlatıyor abla.
Tamam, teşekkürler.
Şu.